Merhabalar dostlar, 6 Ekim 2025 arkadaşlar, ilk 5 kuruma göre para giren ve para çıkan hisselerden en çok para giren ve çıkanları şöyle bir sıralayalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 445 milyon lira Tera'ya en çok para giren hisse olarak karşımıza çıkıyor. En çok alan Tera, en çok satan da Bank of America aracı kurum bazında gözüküyor. Arkasından Sahol 98 milyon ve CVN'de 96 milyonluk. Burada dikkat çeken sadece 100 milyon TL'nin üzerinde olan tek Tera var. O da arkadaşlar tavan yapmış gözüküyor. Şimdi bir de garip durum daha var. Burada tabii ki satış kısmında, daha doğrusu en çok para çıkan hisse kısmına baktığımız zaman arkadaşlar sırayla gideceğiz. Garip bir son açıklayalım. İşçi ETR'den 259 milyonluk bir para çıkışı söz konusu. Emlak Konut'tan 179 milyonluk bir para çıkışı söz konusu. DOF RB'den 165 milyonluk para çıkışı söz konusu ama hisse tavan. Ya bakın genelde taban olma ihtimali var. Mesela Halkbank'ta para çıkışı var arkadaşlar 2 sıra altta ve ona rağmen arkadaşlar Bank of DOF RB daha fazla olmasına rağmen burada arkadaşlar tavan olmuş, gariplik burada. Yani para çıkıyor hisse tavana yapışmış, alanda ziraat. Küçük yatırımcı desek yerimdir acaba. Arkasından Aselsan'da da 140 milyonluk bir para çıkışı ve Halkbank 97 milyonluk para çıkışıyla 5. sırada ve taban DOF RB 3. sırada tavan arkadaşlar. Birbirine zıt bir durum. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.